Manavgatlının derdini çözemeyen tartışmada Cumhuriyet Halk Partisi'nden yeni açıklama yapıldı. Manavgatlının yüksek elektrik ve su faturalarını ödemesine yardımcı olmayan, konut ve hastane gibi pek çok problemini çözmekten uzak, AK Parti ve C H P Manavgat ilçe başkanları arasında dün başlayan polemik tüm hızıyla devam ediyor. Genel ve yerel iktidarda bulunan iki parti arasındaki başarısızlıkların sıralandığı ve yolsuzluk ithamlarının etrafa saçıldığı açıklamaların son perdesinde Cumhuriyet Halk Partisi Manavgat İlçe Başkanı Oykun Başar, AK Parti'yi beceriksizlikle suçladı. Yaptığı açıklamada AK Parti'yi C H P'li Manavgat Belediyesi'nin halk yararına gerçekleştirdiği çalışmaların üzerini asılsız ithamlarla örtmeye çalışmakla suçlayan Oykun Başar, AK Parti'yi Manavgat'ta uğradığı seçim yenilgilerinden dolayı öfkesini halktan çıkarmakla suçladı. İddiaların odağındaki tutuklu belediye başkanlarına dair masumiyet karinesine atıfta bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Manavgat İlçe Başkanı Oykun Başar, AK Parti'nin açıklamalarıyla tüm bir siyasi kadroyu töhmet altında bırakmak, hizmet üretemediği için algı politikası güden zihniyetin acziyetini gösterdiğini açıkladı. AK Parti'yi utanmazlıkla da suçlayan Cumhuriyet Halk Partisi Manavgat İlçe Başkanı Oykun Başar açıklamasında soruyoruz, AK Parti olarak Manavgat'a hangi hizmetleri gerçekleştirdiniz? Partinizin Manavgatlı milletvekillerinin Manavgat'a ne katkısı oldu? Yıllardır Manavgat'a katmadığınız hizmetler, Manavgat halkını cezalandırmak ve bitmeyen hastane inşaatından ibaret anlayışınızla anılmak sizi utandırmıyor mu? Sorularına yer verdi. Manavgat halkının artık laf değil hizmet beklediğini kaydeden Oykun Başar, Manavgat halkı kimin hizmet ürettiğini, kimin laf ürettiğini çok iyi bilmektedir dedi. C H P'li kadroların polemiklerle değil, üretimle yol yürümeye devam edeceğinin altını çizen Oykun Başar, kısır tartışmalarla değil, Manavgat'ın geleceğiyle ilgileniyoruz. Halkımızın desteğiyle Manavgat'ı daha çağdaş, adil ve yaşanabilir bir kent haline getirmek için gece gündüz çalışmayı sürdüreceğiz cümleleriyle açıklamasını tamamladı.